Mustafa ustamız burada un kapağında. Bugün eve istavrit götürecek. Çinekop.
Bir tane çinekop var içinde.
Hani büyük istavritler nerede?
Bir tane çinekop şey var.
Çinekop var, istavrit var. Bir tane istavrit akşamüstü çekti. Ben de çektim. Mustafa ustamız burada. Topladı gidiyor. Arkadaşlar da burada kefale atmıştı. Böyle kurtlar takıp atmışlardı. Takımı bırakmışlar gitmişler. Biz de topladık. Balıkları da verdik. Arkadaşlar gitti. Bizim kovada 3-5 tane istavritimiz var şu an. Kolay gelsin, rast gelsin. Beğenelim, abone olalım, takip edelim. Akşam suyunda bu kadar. İsim ne abi?
Emre.
Emre ustamız su üstü kefale atıyor. Hakan abiyle mi atıyorsunuz?
Evet abi.
Hakan abiyle Hakan abi beraber atıyor, kurdu takıyor.
Şöyle oldu geliyor ya, balık nasıl geliyor abi?
Kurt ince abi. Kurdun daha zamanı tam gelmedi.
Allah Allah.
Birazcık zorluyor o yüzden kendi gelince. Evet, iğnemizin ucunu abi göstereyim şekilde. Özellikle tasmalama tarafını açık bırakıyoruz. Biraz sarkar bir şekilde. Canlı yem olduğu için oynama payı bırakalım ki hayvanın dikkatini çeksin.
Ha, yem takıyorsunuz. Ben çakma diye anladım ama.
Bu da çektikleri kefaller.
Abi daha yine ekmek denedik. Ondan sonra tam çalışıyor abi.
Oldu.
Bilginiz olsun, kurtla deneyin. Yoksa öteki türlü alamıyorsunuz. İnsanı zorluyor burada.
Su üstü ancak kurtla alıyormuş. Diğer yemler almıyormuş.